Jet imam, teravihe gitmek istedim ama, eve yakın cami, cüzde kılıyor. Uzak yere gittim uydum imama. Burada son sürat gazla kılıyor. Namaz mı yarış mı hiç belli değil. Burası pist değil bu rally değil. Saatteki hızı 40-50 değil. Mübarek 90'la yüzde kılıyor. Ön saf secdedeyken biz tekbir aldık. Çil yavrusu gibi resmen dağıldık. Kimse sayamadı kaç rekat kıldık. İmam koşar gibi hızla kılıyor. Herkes bir olur mu güçte takatta? Hoca'daki hız yok inan rokette. Yaşlılar kaldılar ta ilk rekatta. Belki amca sakat dizle kılıyor. Bu hoca füzeden hızlı inandım. Bir ara uçtu da kayboldu sandım. Selam verip öne doğru uzandım. Çok şükür hocamız bizle kılıyor. Mideler şiş, iftar yenice yendi. Oruçta enerji bitti tükendi. Kabakçı der yavaş hoca efendi millet zaten binbir nazla kılıyor hakiki kabakçı